SocialDoctor.com. Efendim merhabalar. Bakın bu bizim genel cerrahide öğrenci arkadaşlarımıza kullanmış olduğumuz maketimiz. Bizim için özellikle burada şimdi size cerrahide kullanılan, cerrahların kullanmış olduğu insizyon skarlarının sütüre edilmiş hallerini gösterip bu insizyonların özel isimler varsa bunları sizlere telaffuz etmeye çalışacağım. Yukarıdan aşağıya doğru gidecek olursak bakın özellikle bizim sternal çentik dediğimiz insisuranın hemen 2 cm üzerinde paralel şekilde boyuna paralel yapılan insizyon bizim için meşhur Kocher'in kolye insizyonudur. Tiroid ve paratiroid cerrahilerinde kullanılır. Gerçekten yüksek bir alan sağlaması açısından yapılan paralel insizyon, Kocher'in kolye insizyonu tiroid cerrahilerinde bize çok fayda sağlamaktadır. Hemen aşağıya indiğimizde göğüs cerrahlarının daha çok kullanmış olduğu bir sternotomi insizyonunu görüyoruz. Göğüs cerrahları buradan göğüs ön duvarını açarlar. Sternumu ikiye ayıracak şekilde özel aparatlarla toraksın ve kalbin olduğu boşluğa girerler. Hemen altında özellikle sağ memesinden mastektomi yapılmış bir insanın, bakın bu mastektomi skarının olduğu bölümden çıkan bir drenaj aparatı. Özellikle mastektomi yapılan alan çok büyük olduğu için cerrahilerinden sonra bu alanda biriken hematom ya da seroma dediğimiz ya da lenfatik şilöz sıvıların toplanmasını sağlayan bu hemovak diren hastalarda oluşabilecek yara açılmalarına ya da yara iyileşme bozukluklarına engel olmaktadır. Bakın burası çok değerli. Burada şu an modifiye Stewart insizyonu yapılmış ve insizyonu primer olarak kapatılmış bir meme mastektomi insizyon skarı görüyoruz. Hemen aşağıya indiğimizde yine bu bölümde tabi bu arada Doktor Elif Hanım'a bize yardımcı olduğu için çok teşekkür ediyorum. Bakın yine torakotomi insizyon skarı. Özellikle bu hastaya sol torakotomi yapılmış. Bu bir torakotomi insizyon skarı bizler için. Daha çok genel cerrahinin ilgilendiği batına ait insizyonlara geldiğimizde bu meşhur sol subkostal dediğimiz Kocher insizyonunun insizyonudur. Kocher insizyonu sol subkostal insizyonu ifade eder ve özellikle safra kesesi ve hepatobiliyer cerrahide kullanılır. Tam tersinde sağ subkostal insizyonlar için daha çok splenektomi yapmak için kullandığımız diyaframın altında kalan insizyonlardır. Biz genel cerrahların en sık kullandığı insizyon tam orta hatta görmüş olduğunuz midline insizyonu dediğimiz insizyondur. Bu insizyon özellikle mide ya da yukarıda bir organda çalışacaksanız superior midline dediğimiz göbeğin üst bölümünde, aşağıda çalışacaksanız pelvise ait, rektuma ait bir organda çalışacaksanız inferior midline dediğimiz bölümde söz konusudur. Özellikle insizyonların genel cerrahların midline'da yapmalarının, orta hatta yapmalarının sebebi linea alba dediğimiz iki rektus kası arasındaki avasküler alanı kullanmak ve herhangi bir kanamaya sebep olmadan batına gelebilme amacıdır. Daha aşağıya indiğimizde yine apendektomi ile ilgili insizyon skarlarını görmekteyiz. Apendis biliyorsunuz akut karnın en sık sebebi olduğu için bir hastaya yaklaşırken sağ alt kadranda olan insizyonundan daha önce apendektomi geçirip geçirmediğini anlama şansınız söz konusu. Bakın göbek ile Bizim SIAS dediğimiz superior anterior iliac spine olan izafi çizginin 2/3'lük lateralinde kalan bölüme dik çizilen insizyon bizim için meşhur McBurney insizyonudur. Siyahla görüyorsunuz. Buna özellikle tam dik çizilen, Almanların yapmayı daha çok tercih ettikleri ve özellikle Rocky ve Davis'in tariflemiş olduğu Rocky Davis kırmızıyla görülen insizyonda apendektomi yapmak konusunda, çekum tavanına ulaşmak konusunda kullanılabilir. Yine batın insizyonlarına baktığımızda bir diğer insizyon meşhur kadın doğumcuların seksiyo dediğimiz sezaryen ameliyatlarını yaparken kullandığı Pfannenstiel insizyonudur. Pfannenstiel insizyonları da batında özellikle laparotomi olarak geçmekte ve farklı kas tabakalarının ortadan kaldırılmasında daha pratik olduğu için alt pelvis insizyonlarında kullanılmaktadır. Teşekkürler.
SocialDoctors.com.
SocialDoctors.com.